Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hastane çantası vlogumla karşınızdayım. Normalde çekmeyecektim ama çok fazla istendi. Ben de dedim kıramayayım. Çünkü ben de gerçekten araştırırken ya da işte ne bileyim hazırlarken birçok videoya başvurdum ya da birçok insanın tecrübesine başvurdum. Çünkü bilmiyorum, daha önce deneyimim yok. Deneyim olmayan anneler için de böyle bir video hazırlamak istedim. Umarım verimli olur sizin için de. Öncelikle anne bebek bir de baba olarak ayırdım ben. Yani bazılarına çok fazla gelebilir, bazılarına çok az gelebilir. Çünkü herkesin gerçekten şartları farklı. Bence bana gayet yeterli. Hatta bazı gereksiz gördüğüm şeyleri almadım. Hatta şöyle söyleyeyim, göğüs pompası vesaire bu tarz şeyleri almadım yani. Daha birçok şey var da sayarım. Evet, ilk etap için bebeğime neler aldım ondan başlayalım. Şöyle hurçlar hazırladım. Ben hastane çantasını organize ederken böyle hurçlar kullandım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi zaten anlayacaksınız. Yani yanımda gelen bir insan asla karıştırmaz. Tak eline aldığı gibi bulacak her şeyi. Şöyle bir kesemiz var. Bu kesenin içinde bebeğimin ilk kıyafetleri var. Yani müslim takım tercih etmiştim. Zaten takip edenleriniz bilir. Şöyle hemen göstereyim size de. İçerisinde bir tane penye battaniye. Şöyle bir tane penye battaniyemiz var. Şöyle müslin hastane çıkışı onlu setimiz var. Şapkası, eldiveni, işte çorabı vesaire. Çorap mutlaka alın yoksa bile. Ben koydum. Şöyle çorabımız var. Bir tane de bez koydum. Ben Prima 1 numara aldım bu arada, bilginiz olsun. Yani diğer markalardan da aldım. İlk etapta Prima ile başlamayı düşünüyorum. En çok tercih edilen oymuş. O yüzden. Şöyle bu kesemiz bu şekilde. Zaten üzerine etiketler falan <laughs> alacağım. Hala almadım. Belki de alamam. Almasam bile çok fazla karıştırılacak bir şey yok. Çünkü her şey emzirme, o bu şu diye ayrıldı. Bu ilk kıyafetlerimiz. Sonra tabii ki de yedek kıyafet aldım. Şu şekilde poşetlere koydum ben. Niye? Çünkü kullanmayabiliriz. Ekstra böyle yanımızda fazla fazla aldım ki hani Mehmet eve geldiğinde karıştırıp bulamaz diye düşündüm. <laughs> Bence öyle yani. O yüzden de böyle steril poşetlere koyup kullanmadığımız, yani çünkü karıştırıldığında falan hepsi birbirine dağılacak edecek. En azından böyle hepsi hazır pakette olursa hangisini giydireceksen pat çıkarıp giydirecekler ya da giydireceğim. Şu şekilde ikinci hastane çıkışımız var. Bu da onlu, bunun üzerinde Alverniye yazıyor. Bunu ismini özel yaptırmıştım. Bu da işte tulumu. Bu hastaneden çekim sırasında giydireceğimiz kıyafetler arasında. Şöyle iki tane daha hastane çıkışı aldım. Alt üst takım. Ayrıca zıbın aldım. Toplam 6 tane falan zıbın almış olabilirim. Zaten sayısını size belirteceğim. <laughs> İki tane de böyle aldım. Bir tane de şöyle normal aldım. Olur da üstleri bebekler çabuk kirletiyor biliyorsunuz. Yedek olsun diye bunlar da yanımızda bulunacak. Hepsinin içerisinde iç zıbın, eldiven, işte çorap vesaire var gördüğünüz üzere. Hepsini böyle ayrı ayrı paketledim düzenli bir şekilde. Bu bizim hem rahatımıza gelecek hem de Bulmaları açısından daha güzel olacak. Hastanede kullanacağımız kıyafetlerimiz bu kadar. Bu arada ben tulum almadım. Bazıları tulum alıyormuş. O tercih meselesi. Ben alt üst takımın daha rahat olacağını. Çünkü tulumu çıkar, bebeğin ayaklarını çıkar falan çok zor. Alt üst pat indir hemen temizle. Daha rahat oluyor. Gel gelelim şimdi de bebeğimin bakım kitine. Ben şampuan, yok yağ, yok krem öyle şeyler hiç almadım arkadaşlar. Evet, şimdi hemen şu hurcumdan bahsedeyim. Bunda bebeğimin bakım kiti var. Burada tamamen bebeğimin alt açma ile alakalı ürünleri var. 3 tane alt açma bezi aldım. Fazlasına gerek yok. Zaten bir gün ya da 2 gün kalacağız. 3 tane yeterli olacağını düşünüyorum. 10 ile 15 arasındaki bir sayıda bebek bezi aldım. Dediğim gibi. Şöyle dizdim onları da şu şekilde göstereyim hatta. Şöyle gene bir keseye bebeğime ağız mendili aldım. Neden ağız mendili bu kadar çok aldım diye sorarsanız 10 tane falan aldım. 3 tane de müslin olandan aldım. Çünkü çok fazla lazım oluyor. Terlediğinde sırtını, bir de ben yaz bebesi. Terlediğinde sırtını emzirirken işte ağzını silmek için vesaire. Yine kalsın, fazlası çıkarmak adına 3 tane de koysam bunun içine koyacağım, 10 tane de koysam bunun içine koyacağım. O yüzden böyle keseye koydum yine steril olması açısından. Şöyle alt açma pamuğu aldım. Normalde paketli falan alıyorlar bunları. Ben öyle bir gerek duymadım. Çünkü neden? Kullanıp kullanmayacağım belli değil. O anki şartlar neye gösterir? Buna müsaade eder mi? Ya da işte ne bileyim o an sıcak su ayarlayabilir miyim? Bilemediğim için ben direkt bu şekilde ayarladım. Yanıma aldım. Kullanmaya çalışırsam <laughs> kullanacağım. Bir tane pişik kremi, bir de %99.9 saf su içeren temizlikli bir tane ıslak mendil bir paket aldım. Şöyle kitimiz de hazır. Bunda da direkt bebeğimin işte doğumdan sonra kullanacağımız alt açma ürünlerimiz. Gel gelelim üçüncü hurcumuza. Bunda bebeğimin battaniyeleri ve müslin örtüleri var. Ben yaz bebesi Ağustos'un sıcağında doğacağı için kalın battaniye almadım. Böyle yün gibi olanlar var ya. Almadım. Onun yerine şu kalınlıkta, gene kalın ama o kadar değil. Bir tarafı müslin, bir tarafı örgü battaniye şeklinde bir tane battaniye aldım. Bir tane 4 katlı müslin aldım. Bir tane küçük boy, iki tane de normal boy müslin örtü aldım şu şekilde. Bence yeterli. Fazlasına gerek yok. Hastaneden çıkarken olur da battaniyemiz kirlenirse diye müslin örtü aldım. Ya da işte bu müslin örtüler çok fazla kullanılıyor biliyorsunuz bebeklerde üstünü örterken bir şeyken. Ama hani yere düştüğünde falan kirlendiğinde direkt hop yenisini yedekledik tabii ki. Bu da bu şekilde. Zaten hastane çıkışımız içinde de bir tane penye battaniyesi var. Gel gelelim şimdi anne bölümüne. Kendime hazırladıklarım. Bu şekilde ben yine kendime hurç yaptım tabii ki de. Bunda benim pijama ve geceliklerim var. Bir de lohusa taşlarım varmış.
Şöyle ben bir tane normal şunun gibi işte gün içinde bebeğimi emzirirken saçım böyle önüme gelmesin diye kullanacağım aldım. Diğerleri de çekimde kullanacağımız çiçekli veya incili taş takımları. Hem bebeğimin hem benim burada hazır bir şekilde duruyor. Bir tane kıskaçlı, bir tane bağlamalı toka aldım. Şu şekilde yine cırt cırtlı poşetlere koydum. Ayrıyeten doğumdan sonra hemen giyeceğimiz kruvaze önlüğü hem sabahlık gibi kullanacağım. İçinde emzirme atletiyle çok rahat olacağım bir pijama takımı aldım. İlk etapta bunu giyeceğim. Ayrıyeten de bir tane emzirme atleti, iki tane alan var ama ben atlet çok giymediğim için bir tane aldım. Bir tane emzirme süteni ve lohusa kilodu. Hastaneden çıkarken olur da bunlar kirlenirse diye yedek olarak bir tane emzirme süteni, bir tane de emzirme kilodu aldım. Yine bunları da böyle cırt cırtlı paketlere koydum. Aşırı sıcak. Yazın doğum yapıyorum ama olur da sezaryen doğum gerçekleşirse anneler çok üşüyor. O yüzden ayaklarını sıcak tutması gerekiyor. O yüzden iki tane normal çorap aldım böyle. Ekstra kalın yün çorap almadım. Çünkü zaten çorap giymeyi seven bir insan değilim. Ben gecelik de <laughs> sevmiyorum ama gene de al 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 dediler. Ben de bir tane şöyle düz penye bir gecelik aldım. Şurada emzirme olan. Rahat olsun açısından bir tane aldım ben. Bir tane de yedek olaraktan sabahlıklı şöyle saten gene pijama takımı aldım. Zaten bunların linkini sizin için Instagram'dan bırakmıştım. Tekrardan bırakacağım. Çok kullanışlı hepsi bu arada. Hem de böyle doğumdan sonra ayrıca ileriki süreçte de hani illa hamile veya şey olmanıza gerek yok. Kullanabileceğiniz ürünler. Yani kenara atıp aman hamileyken falan giyeceğiniz şeyler değil. Çok rahat hepsi. Evet, bu da ilk başta etapta bunları giyeceğim. Bir de şöyle şeyimiz var. Bu da çekimde giyeceğim geceliğim. Yani bunu normalde de giyerim ama yani çekimde bunu kullanacağız. Şöyle fisto bir gecelik aldım, lohusa takımı. Evet, anne kısmı, pijama kısmı bu kadardı. Şimdi gelelim terlik kısmına. Terlik olarak iki tane şöyle havlu terliğim var. Biri böyle pamuklu pamuklu ne tüylü. Bir tanesi böyle çiçekli. Çekimde taşlarımızla uyumlu olsun diye yapmışlar sağ olsunlar. <clears throat> Bir tane şöyle ıslak zemin ve hani doğumdan önce hani böyle eğer o sürecimiz olursa tabii işte yürüyüş yaparken falan kullanacağım hastane terliği. Ben böyle düz tercih ettim. Bir de yaz olunca açık tercih ettim. Tabii kış olacaklara kapalı tercih etmeleri daha mantıklı olur. Zaten diğerleri de öyle. Gel gelelim bakım kitimize. Şu şekilde böyle bakım ürünleri var. Bu duş kiti arkadaşlar. Bunda duş jeli, işte yüz yıkama jelim, saç kremim, şampuanım, kolonya aldım bir de. Ayrıca de böyle makyaj temizleme pamuğum var. Bir tane kuru şampuan aldım. İki tane diş fırçamız var. Cocamın ve benim. Bir tane diş macunu. Şöyle içine de kapıda kullanacağımız, hani olur da kapıda şey olmuyor ya bazen, kapı üstüne atacak. Şöyle küçük bir yapıştırmalı kapı askısı aldım.
Şunu da kaldırayım. Ayrıca tarağımız da var. Tabii onu sonra göstereceğim. Şimdi gelelim anne ürünlerine devam ki. En çok da benim varmış. Şöyle bir kesemiz var. Bunda dedim ya hani ben hep şey yaptım. Battaniyeler, işte alt açma kiti, işte kıyafetleri, yedek kıyafetleri, işte ne bileyim hep bu şekilde ayırdım. Hani emzirmeyle bir şeyi hep bir yere koymadım. Çünkü yanında gelecek kişiye rahatlık olsun açısından. Etiket de yapıştırmadım. Etiket yapıştırmasam bile çok rahat bulabilecekler. Bu da emzirme kitim. Şöyle dörtlü şey göz, dört tane göğüs pedi aldım. Açısından. Bir tane göğüs kalkanı aldım. Şöyle göstereyim. Onu da tabii steril edip tekrar pakete koydum. Kullanırım kullanmam bilmiyorum. Ve bunları da steril ettim. Gümüş kapaklarım ve göğüs ucu kremim. Şimdi bunların üçünü de niye aldım hemen anlatayım size. Beni nasıl bir süreç bekliyor bilmiyorum. Ama ben bebeğimle duygu bağını kurarken asla bir acı çekeyim, sıkıntı yaşayayım istemedim. Hangisi bana fayda edecek, hangisi etmeyecek onu da bilmiyorum. Çünkü ilk gebeliğim, ilk doğumum. O yüzden de hepsini yanımda almak istedim. O an telaşa gerek duymadan, aman koştur koştur eve gidin şunu alın, aman şunu yapın demeden hepsi yanımda olsun istedim. O an hangisi iyi gelecekse tak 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 kullanayım diye. Umarım bir sıkıntı yaşamayız ama yaşarsak da tedbirle gidiyoruz. <laughs> Aldığım yanıma ürünler bunlar emzirme dair. Şimdi küçük bir poşet hazırlamışım. Burada merhaba dünya yazımız var. Bir de şöyle kutuda emziğimiz var. Kullanırım kullanmam bilmiyorum. Aldım. Bir tane pet aldım. Bir tane de lohusa külahı aldık arkadaşlar. Şöyle Depend'in ben medium aldım. İsterseniz large da alabilirsiniz. Bir paket aldım. İki paket alıp bir paket kullanan var. İki paketin hepsini kullanan var. Bir paketi bitiremeyenler var. Ben bir paket yeterli olacağını düşünüyorum. Belli olmaz. Yeterli olmazsa alırız. Evet, bakım kitimiz de bu kadar. Geriye ne kaldı? Baba ürünlerimiz var. Onlarda da babamıza alt üst pijama takımı. Pijama dedim de eşofman gibi bir pijama takımı. Hani tişört, şort babında. Terliği bu kadar. Bir de işte yanıma aldığım gördüğüm diş fırçası vesaire. Deodorant, maydorant. Başka da bir şey almadım. Ayrıca havlu kağıt, bir rulo. Onun dışında çöp poşeti. Bir de bir şey daha vardı. Neyse ben zaten bunları liste yapacağım. Orada görürsünüz. Bir de şöyle makyaj çantası almıştım. İçinde şu an makyaj ürünlerim yok. Tarağım ve makyaj malzemelerim bunun içinde olacak. Şu an makyaj malzemelerimi kullandığım için koymadım. Ama bugün koyup kenara bırakacağım. O an bir şey olduğunda valizi kapatmak için hop alıp hemen valize yerleştirmek için. O da çekim esnasında hazırlık için makyaj malzemesi tarağımı alıyorum. Aldıklarım bu kadar. Ayrıca pusetimiz var. Pusetimizin içinde müslin örtümüz. Şöyle dışında da müslin örtümüz var. Şurada var ama bunu kullanmayacağız büyük ihtimal. İlk etap için bununla gideceğim. Çünkü zaten dışarıda durmayacağız. Hemen hastaneden çıkıp eve geleceğiz.
Amin.
Benim hastane şartlarıma, doğum şeklime, ilerleyen sürecime göre hazırladığım kısımlar bu kadar arkadaşlar. Sonuç olarak bunların hepsi ayarlanabilir şeyler. Annem dedi ki bu kadar ne gerek vardı? Ben bir pijama bir bebek takımıyla gittim falan. Evet, eskiden şartlar öyleymiş. Şu anda belki de öyle. Çünkü Allah korusun şu hastane çantası almadan gitsek bile bir şekilde bulunur, yapılır, çözülür. Önemli olan sağlıkla kavuşmak. Tabii ki temennimiz bu yönde. Ama neler gerekli? Eve tekrar gidip gelmek, birini koşturmak, yormak yerine ben böyle teferruatlı, gerekli gereksizleri ayırarak da bu şekilde bir hastane çantası kurdum. Olarak her şeyi aldım ama göğüs pompası ve manuel pompa almadım. Al diyenler olmuş ama ben neden almadım? Çünkü yapacağım hastanede bunlar var. Gerek olursa zaten Mehmet eve gelip alır diye düşünüyorum ki gerek olacağını düşünmüyorum inşallah. Yani olsa da oradan kullanacağım. Benim hastane çantam bu şekilde. Umarım size faydası dokunur. Umarım da dokunmuştur. Tüm almışlarıma hayırlı, güzel doğumlar diliyorum. Umarım tek avazda kurtuluruz. Sağlıkla kucaklarız. Bunların hepsi teferruatta kalır. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Dualarınızı benden eksik etmeyin.